Çaba harcamaktan yoruldunuz mu? iki bin yıllık bir Çin geleneğinden bahsedeceğim size. Wu wei diye okunuyor. Eylemsizlik veya zahmetsiz eylem anlamına geliyor. Bir zihniyet değişikliğine ihtiyacımız var. Diyor ki bir, olan olaylara güven, iki, koşullardan yararlan. Bunu bir anahat olarak kendine belirle. Nasıl sen bu iki bin yıllık felsefeyi benimseyebilirsin? Çaba harcamadan hayatını iyileştirebilirsin. Bir, her şeyi olduğu gibi kabul edin diyor. Mesela büyük bir parti veriyorsun. Ayrıntılara takılmak yerine işte pasta istediğim gibi olmadı, misafirler de kıyafet koduna uymamış demek yerine o ana odaklan, partini ver. İkincisinde diyor ki sonucu zorlamadan işlerin kendi doğal akışıyla ortaya çıkmasına izin verin. Yani hiçbir şeyin mükemmel olmayacağını görün, kusurluluğu kabul edin diyor. Üçüncüsünde de duygu ve düşüncelerinizin farkında olun diyor. Yani aslında birazcık endişe ve kontrol mekanizmamızı devre dışı bırakabilirsek huzur çok yakın.